Sevgili dostlar, aramızdan sonra sizlerle birlikteyiz. Çocuk ve Biz programındayız ve programımızda bugün hiperaktivite dikkat eksikliği konusunu konuşuyoruz. Hocamız Doktor Psikiyatrist Salih Battal Beyefendi, onunla devam edeceğiz sohbetimizi. Ancak sizlerden gelen telefonları da alacağız. Hatırlatayım numarayı: 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam aramızdan önce işte rehabilitasyon merkezinden bir çekim yapmıştık. Onu izledik. Anne babalarla ilgili konuşuyorduk, öğretmenlerle ilgili konuşuyorduk. Biraz da böyle toparlarsak şöyle, hiperaktivitenin belirtileriyle ilgili nasıl bunu gözlemleyebiliriz?
Şimdi iki şeyi kısa kısa anlatmak istiyorum. Yani birisi dikkat eksikliğini, ikincisi hiperaktivite.
Buyurun. Evet.
Hiperaktivite çok iyi biliniyor zaten. Yani hiperaktiviteyi bilinen şeyi tekrar tekrar söylemeyi bilmiyorum ne kadar gerek var.
Hı hı.
Yani hiperaktivite dediğimizde kıpır kıpır, yerinde duramıyor.
Evet.
Yani oturup da bir televizyona bile birkaç dakika bakamayan böyle bir yapıdaki çocuk.
Hı hı. Evet.
Yani düz duvara tırmanıyor lafını kullanıyor.
Hı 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 hı.
Ne mesela derste ne yapıyor? Bir anda kalkıyor dolaşıyor. Bir anda işte arkadaşının saçını çekiyor. Yok arkadakine laf ediyor. Yani oturduğu yerde bile o 40 dakikalık 45 dakikalık ders süresince bile 2 dakika hareketsiz duramayan çocuk hiperaktivite.
Evet.
Ama asıl üzerinde durulması gereken dikkat eksikliği.
Evet.
Yani burada gerçekten dikkatini çok fazla süreyle verememe.
Hı hı.
Yani ve dikkatini veremediği için bir takım şeyleri çabuk unutma. Konuşurken bile, karşıdaki biri konuşurken bile dinliyormuş gibi görünmeme.
Evet.
Ve en çok da unutkanlığa bağlı olarak bir takım kayıplar. Yani dikkat ederseniz böyle anneler babaların en fazla şikayetçi olduğu konu silgisini unutuyor, çantasını unutuyor, defterini unutuyor, eşyalarını kaybediyor falan.
Evet, eşyalarını kaybediyor.
Yani bütün bunlar
Bir söylediğim bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor.
yani dinlemiyor ama zeki olduğu için de bir takım söylenenlerin farkında. Yani girip çıkmadan ziyade eğer dikkatini verirse kısa süre içinde çok zeki. Bunlar her şeyi de alıyorlar, her şeyi de algılıyorlar.
Evet.
Yani onun için burada mesela ödevlerini bitiremiyorlar ama ödevlerini bitiremediği zaman, derslerde anlamıyorum dediği zaman, bunu sevmiyorum dediği zaman yani bir yerde bunlar hep kaçış oluyor. Dikkat eksikliğinden dolayı. Çünkü ne var? Öğrenemedi. Öğrencilere dikkat edecek olursak bir dersi öğreniyorlarsa o dersi çok seviyorlar.
Evet.
Derste parlaksa. Ama öğretmenini seviyorsa, öğretmen çok önemli tabii.
Öğretmenini seviyorsa mesela o dersin.
Yani ama öğrenemediyse, dikkatini veremiyorsa mesela matematik dersi en kötü, en kaka ders oluyor.
Evet.
İşte burada yani dikkat etmemiz gereken şey buna nasıl öğretebiliriz?
Evet. Evet, nasıl ulaşabiliriz o çocuğa?
Yani nasıl ulaşabiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz? Nasıl sabır gösterebiliriz? Yani tabii yani bu çocuklara işte bize hoşgörü gösterin diye yani özellikle onu söylemek istiyorum.
Her şeyin başı da biraz sabır oluyor herhalde. Özellikle bu çocuklarda çok sabra ihtiyaç var.
Yani bu çocuklara hoşgörü göstermek lazım.
Evet.
Yani bunlar hasta.
Bir bakıma yani üzerinde iyi çalışılırsa, üzerinde iyi durulursa tedavi edilecek hasta.
Hı hı. Tamam. Hocam sözünüzü balla kesiyorum. Telefonumuz var.
Tamam.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Hayırlı günler. İyi programlar.
Hayırlı günler beyefendi. Murat Bey buyurun.
Benim bir kızım var şu an 12 yaşında. İlkokula başladığı günden beri hep ben anlatarak, birebir ders vererek itekliye itekliye bir yerlere getirdik. Fakat sanki işte biraz önce sizin de anlattığınız gibi bir kulağından giriyor, diğer kulağından çıkıyor ve birebir eğitim vermediğimiz zaman, ilgilenmediğimiz zaman da başarısızlık sonuçlanıyor.
Evet.
Bazı işleri söylediğimizde mesela dinlemiyor sanki insanın inadına yapıyormuş gibi unutuyor. Hemen bir 10 saniye sonra unutuyor falan. Acaba bu çocukta da bu hastalık var mı, dikkat eksikliği? Eğer varsa bu yaşta, yani yaş şu an 12, ne yapmamızı önerirsiniz?
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Alo.
Alo, ben Gülsüm Arat.
Buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
İyi programlar diliyorum. Biraz heyecanlandım.
Çok sağ olun. Derin bir nefes alın. Buyurun.
<laughs> Evet. Benim bir sorum olacaktı. Benim lise 1'e giden bir oğlum var. Dikkat eksikliği var diye düşünüyorum.
Kaçıncı sınıf dediniz?
Efendim?
8. sınıf mı?
Lise 1.
Evet, 9. sınıf.
9. sınıfa gidiyor.
Evet.
Çok bütün öğretmenleri diyor ki çok zeki ama çocukta biraz dikkat eksikliği var. Kendinin konsantrasyonu yok derse karşı diye. Biraz problemimiz var. Yani ben bunu bir şeye götürebilir miyim veyahut da ne bileyim ne önerilir?
Ne yapabilirim diyorsunuz.
Evet.
Hocam var mı sorunuz izleyicimize?
Yok, hayır.
Tamam. Gülsüm Hanım hayırlı günler diliyoruz. Alo.
Alo, iyi günler diliyorum.
Buyurun. İyi günler.
Ben de bir soru sormak istiyordum doktor bey.
Buyurun.
Benim liseye 1'e giden oğlum var.
Evet.
Birinci sınıfta hiperaktivite dikkat eksikliği tanısı konuldu.
İlkokul 1'de mi?
Lise.
İlkokul 1'de 9 senedir ilaç kullanıyor. Herhangi bir sadece ilaçla tedavi ediliyor.
Evet.
Başka bir destek verilmedi.
Evet.
Ama dersleri kötü.
Evet.
Meslek lisesine verdik.
Tamam.
Kendi isteği doğrultusunda bilgisayar bölümünü istedi.
Evet.
Bilgisayar bölümünde meslek lisesine gidiyor.
Dersleri nasıl şu anda?
Dersleri kötü.
Kötü.
Yani şimdi sadece matematikten birebir ders aldırabiliyoruz.
Evet.
Yani başka ne yapılabilir diye hocama onu sormak isterdim.
Devamlı gitmekte olduğunuz bir uzman doktor var mı?
Var, var.
Var.
Üniversite hastanesine gidiyor.
Anladım. Tamam. Peki hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın. Hocam buyurun.
Şimdi Murat Bey'in 12 yaşında kızı yani birebir eğitim aldırdığını söyledi. Çok güzel bir şey yapmışlar. Dinlemiyor, unutuyor diye ifade etti.
Evet.
Bu yaştan sonra ne yapılabilir diye sordu. Aslında yaş hiç önemli değil. Ama erken yaşlarda başlamak tedaviye çok çok önemli. Onu söylüyoruz.
Evet.
Ama bu yaştan sonra da yaşında herhangi bir şey yok. Yani 12 yaşında olması dolayısıyla da her şeyi daha iyi alacağı yaşlar. Bu yaştan sonra da iyileşir. Ama tam dikkat eksikliği mi değil mi hemen unutkanlığına bakarak böyle belirtileri var mı yok mu?
Belirtileri var mı diyorsunuz hocam? Hı hı.
O konuda bir psikiyatri uzmanıyla, çocuk psikiyatri uzmanıyla görüşmesinde fayda var. Çünkü bu yaşta kaybedildi diye bakmamak gerekiyor.
Hiçbir şey, hiçbir zaman geç değil.
Hiç ümit kesmemek gerekiyor. Yani ben tıp fakültesi son sınıfta bir öğrenci var. Şimdi ona bile ilaç başlandı ve kız diyor ki hocam bu ilaçla ben başarımı neredeyse 2'ye katladım, 3'e katladım.
Evet.
Yani tıp fakültesi son sınıfta bu sene mezun olacak.
Tamam.
Yani bu bile diyor ki ben işte şu zamana kadar işte ilaç almayı düşünüyorum.
Hı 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 hı.
Yani gerçekten de ilaçtan o kadar objektif olarak fayda gördüğünü kendisi ifade ediyor. Notların yükselmesinden bile bunu anladığını ifade ediyor. Onun için sakın ve sakın Murat Bey geç kalmasın.
Geç kalmasın diyorsunuz. Tamam. Hocam bir telefon daha var.
Yani hı.
Alo.
Alo, iyi günler.
Buyurun. İyi günler.
Sorum olacaktı benim.
Tamam, buyurun.
İyi günler hocam.
İyi günler Kezban Hanım.
Benim 7 yaşına girecek bir oğlum var şu anda. Bir tane de kardeşi var 2 yaşında. Oğlum yürüdüğünden bu tarafa çok hareketli bir çocuk. Şu an anaokuluna gidiyor. Yani çok hareketli, dinlemiyor böyle arkadaşlarına, kardeşine. Sürekli okulda böyle didişmeleri var. Ama bazen çok sinirlenip dövüyorum yani. Artık sabrım bitiyor. Ne yapabilirim? Ben daha önce psikiyatriye de götürdüm ama iş yapacak bir şey yok dedi bana. 2 defa götürdüm. Yani biz bile dedi yetiştiremiyoruz, dört dörtlük bir çocuk. Ne yapabilirim acaba?
Kezban Hanım, Şırnak merkezde mi oturuyorsunuz?
Evet, merkezdeyim.
Oradaki imkanlarınız nasıl?
Burada fazla imkanımızın olduğu söylenemez zaten. Bilmiyorum işte onun için de çare.
Evet, tamam Kezban Hanım. Peki, hayırlı günler. Allah şifa versin, iyilik versin inşallah. Başka telefon almayalım. Buyurun.
Şimdi Gülsüm Hanım gene lise 1'deki oğlu için yani dikkat eksikliği var. İşte çaba gösterirse, yani Gülsüm Hanım da çaba gösterirse, burada çaba çok önemli. Yani birebir ilişki çok önemli, çaba çok önemli. Ama dışlamak, dövmek, kötü davranmak, hakaret etmek, devamlı eleştirmek yani bir işe yaramıyor. Yani bunu analara babalara bu mesajı hep vermek istiyorum.
Evet.
Yani çocuklarınızı tamam şımartmayın, bir şey demiyorum ama Lütfen de yani yaramazlık yapıyor, bilmem hiperaktivitesi var diye farklı yaklaşım içinde olmayın.
Evet.
Lise 1'deki çocuk lise 1'e kadar da gelmiş. Yani büyük başarı elde etmişsin. Bundan sonra da o başarıyı devam ettirin istiyorum.
Peki bu çocuk ne yapsın hocam?
Şimdi
Şimdi anne baba ne yapacak bu çocuğa?
anne baba yani yapacağı şey işte birebir eğitim aldıracak. Psikiyatri uzmanıyla mutlaka görüşsünler. Yani bir takım önerileri dikkate alsınlar.
Mutlaka, evet.
Ama yani bunun dikkate alınmazsa, şimdi biraz sonra tedaviye gireceğiz.
Hı hı.
Aslında bu dikkat eksikliğinde özellikle diyorlar ki eskiden okul çağında hep öyle söylüyorduk. Okul çağında ilaçlara başlayalım diyorduk. Yani okul 7 yaşında okul başlıyor.
Evet.
Yani 7 yaşından önce bu hastalığın teşhis edilmesi lazım deniyor.
Hı hı.
7 yaşında ilaca başlansın. Dikkatini artırıcı ilaçlar verilsin.
Evet.
Fakat son zamanlarda ciddi bu konuda araştırmalar var. Diyorlar ki çocuk öğrenmeye başladığı yaştan itibaren eğer bir hareketlilik sezdiyseniz, bir dikkatsizlik sezdiyseniz 2 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında.
Hı hı.
Yani o zaman bile ilaç başlanmalı gibi bir takım şeyler var. Çünkü hep çocukluk çağı en iyi öğrendiğimiz yaşlar.
Evet.
Yani ilk 6 yaş, 7 yaş, 10 yaş. Yani bu açıdan yani erken yaşlarda bunun tedavisine başlanmalı.
Hı hı.
Yani bu mutlaka.
Hocam bir de ilaç meselesi açılmışken şöyle de deniyor. İşte yan tesirleri var ilacın.
Şimdi
Bu Ritalin mesela değil mi?
evet, yani metilfenidat bu uyarıcı ilaç.
Ritalin veriliyor herhalde. Hı hı. Evet.
Gerçekten yan etkisi var. Ama ne var? Uygun dozlarda dünya şimdi çok fazla kullanıyor bu ilacı.
Evet.
Yani dünyada çok fazla kullanılıyor. Uygun dozlarda, uygun sürede kullanmakta fayda var.
Doktor gözetiminde kullanılır.
Çünkü doktor gözetiminde. Çünkü temelini aldıktan sonra, yani hayat boyu Ritalin verilsin, metilfenidat verilsin demiyorum.
Evet.
Ama temelini aldıktan sonra, yani bir çocuk matematiği öğrendikten sonra, bir çocuk işte kimyayı öğrendikten sonra, bir çocuk tarihi öğrendikten sonra onun üzerine bina inşa ediyor rahat rahat.
Evet.
Yani temelini aldıktan sonra. Ama ne oluyor? İşte dikkatinden artıyı eksiği kaçırıyor ama daha sonra artısını eksisini de bir yerde dikkat ederek daha dikkatli bir şekilde çabayı göstermeyi öğreniyor.
Hı hı. Evet.
Yani onun için erken yaşlarda mümkün olduğu kadar ciddi tedaviye girmek gerekiyor.
Ne kadar erken başlansa o kadar karlı.
Yani ne kadar erken başlanırsa lafını işte yani çok az literatür var bu konuda.
Evet.
Yani ama dünya diyor ki ne kadar erken başlanırsa o kadar iyi.
Hı hı.
Yani biz de şu zamanda artık bunu diyoruz ki okul çağında, okul döneminde hiç olmazsa ilaçlarla takviye edelim.
Evet.
Hiç olmazsa okul döneminde uyarıcı ilaçlar vermesek bile, yani bu konuda birkaç çeşit ilaç var. Yani birkaç çeşit ilaçtan verelim. Veya mesela hiperaktivite diye söze başladık. Hiperaktivitede kullanılması gereken ilaçlar var. Bunlar yan etkisi olan ilaçlarda değil. Yani hiperaktivitede verdiğimiz yani antidepresif ilaçlar var.
Hı hı.
Hareketini azalttığın zaman, birazcık oturttuğun zaman kişiyi, yani bu oturtma demek tamamen yatağa bağlamak, tamamen iskemleye bağlamak değil.
Evet.
Biraz oturttuğun zaman çocuk biraz daha ilgilenebiliyor. Ama burada çocuğu azarlamadan, çocuğu dövmeden, çocuğa kötü davranmadan ve her zaman söylediğim bir şey var.
Evet.
Bunu seyircilerimiz hep öğrenmiştir. Diyoruz ki sandviç yöntemi.
Evet.
Çocukla iletişimde sandviç yöntemi. Nedir sandviç yöntemi? İyi şeyleri söyle, araya kötü şeyi sıkıştır, sonra iyi şeyleri söyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani nedir iyi şeyler? Ya okula gittik işte öğretmenlerle görüştük. Seni çok seviyorlar. Çok efendi bir çocuksun. Çok herkesin senin beğendiği bir çocuksun. Ama biraz az ders çalışıyor diyorlar. Ama derslerine birazcık çalışacak olursan da çok iyi hale gelirsin. Yani arada söylemek istediğimizi söylüyoruz, mesajı veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama öbür tarafta iyiyi kötüyü o sandviçin arasına sıkıştırıyoruz. Yani burada da çocuklarla ilgilenin istiyoruz.
Evet.
Yani ilgilenilsin istiyoruz ama tutup da zorla şimdi Kezban Hanım 7 yaşındaki yani
Diğer dostumuz için 9. sınıftaydı hocam. O da ilaç kullanıyor ve dersleri yine onun da çok kötü dedi meslek lisesinde.
evet, meslek lisesinde Nazife Hanım'ın şeyi, yani dersler kötü, dersler bir matematikten birebir ders aldırdığını söylüyor.
Hı hı. Evet.
Yani Nazife Hanım'a söyleyeceğimiz tavsiyemiz lütfen çocuğun biraz da üzerine düşsün. Yani üzerine düşecek olursa yapamazsın, edemezsin yerine sen yaparsın ama gel yapamadığın yerde beraber yardımcı ol. Onun yerine ödev de yapmak da iyi bir yol değil, iyi bir çözüm değil.
Değil. Hı hı.
Yani kesinlikle işte nerede ne hatası yaptın? Yani şuna bir daha dikkat et. Bir matematik problemi anneyle babayla veya öğretmenle çözerken. Yani bir yerde bir hata var, bir daha bir bakalım gibi gözden geçirme.
Evet.
Yani burada sadece ve sadece üzerine düşmeyi, yani mümkün olduğu kadar bıkmadan, usanmadan büyük bir sabır göstererek.
Hı hı.
Çünkü çocuklar bizim her şeyimiz, geleceğimiz, canımız, ciğerimiz. Yani bunlara o özeni göstermemiz gerekiyor.
Evet.
Yani bu özeni göstersin istiyorum Nazife Hanım. Kezban Hanım yani Şırnak şartlarında hakikaten Şırnak güzel bir yer. Yani ben bir kere gördüm, çok da sevdim, ne güzel güzel yerleri falan da var. Her ne kadar bazı kişiler ortamı bozuyorlarsa da yani Şırnak halkı çok sevimli, çok misafirperver, çok iyiliksever.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle Hiçbir kapıdan geri dönülmeyecek bir yer. Yani rahat rahat eve gittiğin zaman yani misafiri kabul eden insanların olduğu bir yer.
Bir yer değil mi? Evet, sıcaklığıyla insanların güvenilir.
Yani şartlar kötü hakikaten. Yani imkansızlıklar var, doktor yok. Yani bir takım şartlar iyi değil. Ama yani 7 yaşında ve 2 yaşında iki tane çocuğu var. Bu iki çocuk arasında ciddi sorunlar var. 7 yaşındaki yani impulsivite diye bahsedemediğimiz bir şey var. İmpulsivite bir anda tepkisellik anlamını taşıyor.
Hı hı.
Yani bu hiperaktif çocuklarda da bu impulsivite ileri yaşlarda da görülen bir şey. İki kişi konuşurken hemen aralarına girip hemen olaya girme gibi. Yani 7 yaşındaki çocukta da hiperaktivite zannediyorum var. Yani şimdi ezbere de konuşmak istemiyorum.
Evet.
Ama Kezban Hanım diyor ki bazen dövüyorum da önce <laughs> dövmesin.
Ne yapsın bu dostumuz hocam? Hı hı. Değil mi?
Yani çünkü bu hasta hasta dövülmez. Yani lütfen dövmesin. Mümkün olduğu kadar kardeşini ona emanet etsin.
Evet.
Yani bu senin kardeşin, isteyen kardeşinle ilgilen. Yani birazcık kardeşini hırpalamakla falan dünyanın sonu gelmiyor. Yani ama ayırıcı, böyle ayrım yapan bir davranış içinde girilirse sanki sağ sol ayrımı gibi neredeyse çocuklar arasında ciddi sorunlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani bu senin kardeşin, bu senin işte sana abi diyecek, sana bilmem şunu söyleyecek, bunu söyleyecek gibi. Yani bir takım dolduruşlarla bu çocuğu aman şöyle yap, böyle yap, sen abisin gibi değil de yani bu senin kardeşin, işte buna sahip ol.
Evet.
Birazcık sorumluluk verme.
Hı hı.
Sanki o abiyle o kardeş arasındaki iletişimi daha da iyi hale getirecek.
Evet.
Ama ara sıra kıskançlığından dolayı hırpalamayacak, hırpalasın bir şey olmaz.
Hı hı.
Yani birazcık kötü davranmayacak mı? Kötü davransın bir şey olmaz ama lütfen onu bıraksın istiyorum.
Evet.
Yani kardeşine bıraksın.
Evet, genel olarak dostlarımızın sorularına şöyle cevap verdikten sonra şimdi bir merak ettiğim bir şey daha var hocam.
Hı hı.
Tedaviyle ilgili konuşuyoruz tabii de başka hastalıklarla beraber görülebiliyor mu hiperaktivite ya da dikkat eksikliği bozukluğu?
Hı hı.
Mesela öğrenme güçlüğü diyelim örnek olarak.
Şimdi görülebilir tabii. Yani komorbidite diyoruz buna. Yani bunlarla da birlikte görülebiliyor ama ne var?
Evet.
Bu dikkat eksikliği daha ziyade yani özellikle biraz evvel de o mektuptan okuduğum gibi dikkat eksikliği ömür boyu devam ediyor.
Hı hı.
Mesela noktalamalara dikkat etmeme veya cümleleri işte eksik yazma gibi şeyler. Ancak hiperaktivite buluğ çağıyla beraber azalmaya başlıyor.
Hı.
Yani bu hastalığın öyle bir avantajı var. Yani buluğ tedavi edilse de edilmese de, edilmese de.
Tedavi edilirse değil mi hocam? Edilmese de acılıyor.
Yani buluğ çağıyla beraber hiperaktivite azalıyor.
Evet, azalıyor.
Ama dikkat eksikliği kalıyor. Ama dikkat eksikliğinin farkına varan kişi işte kendi kendini işte tedavi etmeye çalışıyor. Kendi kendini telafi etmeye çalışıyor. Bir takım şeylere dikkat etmeye başlıyor. Yani o bakımdan başka hastalıklarla beraber de olsa Dikkat eksikliği farklı bir hastalık ama beraber de olabiliyor.
Evet. Evet, yetişkinlikte hani birinci bölümde gerçi söylediniz, anlattınız ama yetişkinlikte böyle kıpır kıpır, dikkate dağınık olan birileri varsa diyelim, böyle gözlemlemişsinizdir.
Hı hı. Yani
Onların tedavisi aynı küçüklerdeki gibi oluyor mu hocam?
onların tedavisinde bu Ritalin, metilfenidat dediğimiz ilacı vermiyoruz.
Evet.
Yani onlar çünkü bir yerde zekanın, öğrenmenin yaşı 18'e kadar. 18'den sonra öğrenilmez mi? Çok iyi öğrenilir, itiraz etmiyorum ama 18'e kadar, 18 yaşına kadar beyin gelişimini tamamlıyor.
Hı hı. Evet.
18 yaşından sonra bu ilaçları vermek gerekmiyor. Bu ilaçlar çünkü bir taraftan iyi ilaçlar ama öbür taraftan kötü ilaçlar.
Evet.
Yani kötü ilaçlar, alışkanlık yapan ilaçlar. Hatta bazı uyuşturucu ilaçlar da buna benzer bir takım maddelerden imal ediliyor. Ama onları yüksek dozlarda kullanırken kullanılıyor ve bunlar cepten yeme diye tabir edebileceğimiz iç enerjiyi tüketiyorlar.
Hı.
Yani içteki enerjiyi tüketiyorlar.
Evet.
İç güçleri azaltıyorlar. Onun için yani belli bir yaştan sonra çok fazla bunları vermemek gerekiyor. Ama 18 yaşına kadar, 15 yaşına kadar öğrenme yaşlarında beynin geliştiği yaşa kadar, zekanın geliştiği yaşa kadar verilmesinde bir sakınca yok.
Evet. Ülkemizde durum nasıl hocam?
Şimdi
Şeyle ilgili, yani hiperaktivite tedavisiyle alakalı olarak nasıl bir durum gözlüyorsunuz dünyaya baktığımız zaman?
bu hiperaktivite ile ilgili yani Amerika'da diyorlar ki %2 ile %20 arasında görülüyor. Amerika bu konuda iyi çalışıyor.
Evet.
İngiltere'de diyorlar ki %1 oranında, %2 oranında hiperaktivite var. Yani fakat biz pek çok şeyi abartıyoruz millet olarak.
Evet.
Pek çok şeyi abarttığımız için sanki bu sıralarda hiperaktivite çoğalmış gibi böyle bir izlenim ediliyor. Çünkü hepimiz hiperaktiviteyi konuşuyoruz. Her gazetede hiperaktiviteden bahsediyor.
Çok haber çıkıyor değil mi?
Çok haber çıkıyor. Ve her gazetede bu ilaçların reklamları çok iyi yapılıyor. Ve bu ilaçları kimse cebinden almıyor. Pahalı da ilaçlar. Devlet kasasından alıyor ve bu bakımdan bazen yanlış kullanım, kötüye kullanım da söz konusu.
Evet.
Yani buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani tamam dikkatini düzeltiyor diye, yani mesela bazı ilaçlar var, sıkıntı giderici ilaçlar. O örneği vermek istiyorum. Gerçekten dört dörtlük ilaçlar, sıkıntı giderici.
Evet.
Ama kişi biraz kendi ayaklarının üzerinde durması gerekiyor. Bazı sıkıntıları yaşaması, bazı sıkıntıları öğrenmesi ve sıkıntılarıyla baş etmeyi de öğrenmesi gerekiyor.
Çok doğru.
Yani sadece sen ilaç ver, koltuk değneğiyle yürütmek gibi bir şey bu. Sadece ilaç ver, ilaçla yürüsün gitsin olmuyor.
Evet.
Onun için burada da bu hiperaktivitede de, dikkat eksikliğinde de yani kötüye kullanılıyor. Hekim de bunu kötüye kullanıyor.
Evet.
Vatandaş da bunu kötüye kullanıyor. Yani bu konuda Dikkat etmemiz gerekiyor. Hekimin sorumluluğunu çok iyi bilmesi gerekiyor.
Evet. Değil mi?
Vatandaşların da en azından ya ne oluyor, işte bunu ne kadar kullanacağız, nasıl kullanacağız demesi gerekiyor.
Daha uyanık olmak, aktif olmak bu konuda.
Daha uyanık olmak gerekiyor.
Evet hocam, son olarak anne babalara, öğretmenlere özellikle iki alanı çok ilgilendiriyor.
İşte devlet... Evet.
Mesaj vermek gerekirse toparlarsak neler söylersiniz?
Şimdi tekrar tekrar söyleyeceğimiz şey şu. Bu bir hastalık.
Evet.
Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Yani zaman zaman dikkatsizlik de yapacak, zaman zaman yanlışlar da yapacak, zaman zaman yazılıda bir noktadan dolayı ya çok iyi yaptıydık işte zayıf geldi de olacak.
Hı hı.
Anne baba bu konuda birazcık hoşgörülü olsun. Anne baba bunu yaramazlık diye düşünüp işte dayak cennetten çıkmadır diye şiddet uygulamasın. Anne baba bunlara sahip çıksın. Aynı şekilde öğretmenler de yani sen şöylesin, sen böylesin, sen bu sınıfa girme. Yani çocuğun onuruyla oynamak çocuğun hayatına neredeyse engel oluyor.
Evet.
Yani çocuğun hayatına da engel olunmasını istiyorum. Yani bu çocuklara sahip çıkmamız lazım. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Kalp hastasına ne kadar sahip çıkıyorsak, bilmem böbrek hastasına ne kadar sahip çıkıyorsak, yani dikkat eksikliği olan çocuklara da o kadar sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Yani sahip çıkılacak olursa pek çok hastalıktan çok daha iyi, öldürücü değil hiç olmazsa ama üzerine düşülecek, işte hayatı yakından etkiliyor ama üzerine düşülecek olursa, iyi ilgilenilecek olursa bu çocuk doktor da olur, mühendis de olur, bilgisayarcı da olur, bilmem her bir şey de olur.
Hayatı etkiliyor ama yakından etkiliyor. Eğitim verilirse. Evet.
Yani bakan da olur, başbakan da olur.
Yeter ki biz üzerimize düşeni yapalım.
Yeter ki üzerimize düşeni yapalım. Ümitsizliğin anlamı yok, ümitsizliğe gerek yok.
Evet.
Çaba gösterelim sadece.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Estağfurullah. Tamam. Estağfurullah.
İnşallah ileriki zamanlarda tekrar görüşürüz.
İnşallah.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Sizlerin huzurunda tekrar çarşamba günü olma ümidi ve duasıyla yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.